Kızlar bir kafa kaldırın şöyle şuraya bakın. Evet, e, şimdi kına yakmak üzere Nur Hanım'ı buraya alabilir miyiz?
Hayır.
Nur Hanım. Evet, şimdi kınayı yakacağız ama gelin hanım elini açmıyor. Bir soralım istiyorum ben. E, gelin hanım elini açıyor mu? Hayır. Gelin hanım elini açıyor mu? Hayır. Gelin hanım elini açıyor mu? Hayır. O zaman kayınvalideyi buraya aldık.
Emin misin Osman?